Peki Cihan babası Azem'i tanımıyor mu? Tabii ki de. Bu imkansız, sonuçta bebek değillerdi. Cihan babasını tanımamazlıktan geliyor, bilerek yapıyor, annesini öldürdüğünü düşünüyor. Aynı şekilde kızı, şu anda hikayede yer alan karakterlerden birisi olsa tanır. Çünkü bebek değildi. on yıl önceydi kızı, hikayeye dahil olacak yeni bir karakter olacak kızı. Bu arada babası tutuklanırken öğrencileri kapıda ağlıyordu. Bir kız vardı, sinirle bakıyordu. O kız Azem'in kızı büyümüş olarak hikayeye birisi dahil olacak, yeni oyuncu kızı. iki veya üç haftaki sonraki bölümde görme ihtimalimiz yüksek. Analizime, anlatımıma sizlere olacakları detaylı anlatmaya devam edeyim. Dilber gelecek hafta Azem'i kıskanmaya tamamen başlıyor. Artık Azem ise bu durumdan sıkıldı. Ama hala Dilber'le konuşmuyor. Yine gidiyor ama yakın zamanda artık Dilber'e net konuşacak. Azem Dilber'e aşık değil, sadece onu korumaya, doğru yolda ilerlemesi için yardımda bulunmak, yani bir nevi baba şefkati vermek istiyor. İlerleyen zamanlarda Dilber Azem'in oğlu Cihan ile tanışacak. Bu ikilinin partner olması bekleniyor. En başından dediğimiz gibi Azem ise Piraye ile olacak. Bu ikili ilerleyen zamanlarda sevgili olacaklar. Tabii Piraye Azem'in hayat hikayesini detaylı öğrenecek, aralarında gerilim kavgalar yaşanacak ama yolun sonunda Piraye Azem aşkı olacak. Sizler de İnci Taneleri final yapmasın, yayından kalkmasın diyorsanız videomuzu beğenerek İnci Tanelerini sevdiğimizi, destek çıktığımızı göstermiş oluruz hala. Bu arada kanalımıza abone değilsiniz, hemen bence abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmaz. İnci Tanelerinde olacaklardan önceden bilgi sahibi olur, gelişmelerden haberdar olursunuz. Şimdilik görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar.